Olacak. Lütfen maske, mesafe ve hijyen kurallarına riayet etmeye özen gösterin.
بسم الله الليل والأرض. النار. عظيم. سبحان ربك رب العزة عما.
Nasip olursa. Bu minvalde inşallah Rabbim yardımcımız olsun. Hepiniz şu andan itibaren Çalışan Gençlik Meclis Üyesi olarak görev yapıyorsunuz.
Düşen görev an itibariyle sona erdi. Şimdi ben Olağan Genel Kurulumuzu
Bu çalışma Büyükşehir Belediye'mizin uhdesinde bir resmiyete, resmi bir tabana, resmi bir hüviyete kavuşmuş oluyor. Rabbimize ne kadar şükretsek az, ne kadar hamd etsek az. En büyük hamd ve şükür vesilelerimizden bir tanesi de Konya Büyükşehir Belediyesi'nin bu tür işlerle, belediye başkanımızın bizzat bu işlerle çok ilgili olması ve Konya gibi bir mümtaz şehrin, Konya gibi bir kardeşlik şehrinin bu işe öncülük etmesi, ev sahipliği yapması çok büyük bizim için hamd vesilesi. Biz bu kardeşlerimizin olabildiğince arttırıp hem sosyalleşme anlamında, hem kültürel, hem eğitim, hem iş becerisi, hem de manevi anlamda donanımlı gençler yetiştirmek adına biz bu projeyi çok ama çok önemsiyoruz.
Bize bugüne kadar desteklerini esirgemeyen Konya Büyükşehir Belediye Başkanımıza hasreten, gönülden şükranlarımı arz ediyorum ben. Çünkü bizi hiç yalnız bırakmadı. Hangi taleple gitsek yanına tamam dedi. Allah ondan razı olsun.